İsmin ne dedi söyleyiverdim müstesna müstesna.
Birden ben onu rencide ettim müstesna müstesna.
Keşke rencide etmez olaydım müstesna müstesna.
Yeter müstesna. Ay sana şarkıyla mesaj vermeye çalışıyorum, hala anlamıyorsun canım. Vek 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 ötüyorsun. Yeter, sus.
<laughs> Ne yapayım Aslı Hanım? Çalışırken şarkı söylemeye alışmışım.
Yapma efendim. Rencide olacaksın sonra. Zaten ikisini de beceremiyorsun. Yapma, çalışma, şarkı da söyleme.
Müstesna.
Ay günaydın canım. Aa, ne yapıyorsun hayatım? Böyle yarı çıplak inilir mi dul kadının önüne canım?
Aslıcığım saçmalama Allah aşkına. Gömleğimi bulamadım, onu sormaya indim.
E, iyi valla. Kalpli dondu bulamasan anadan üryan ineceksin o zaman aşağı, öyle mi? Bakma sen de.
Allah'ım sen benim geçilerime mukayyet ol.
Hayır efendim. Kişilerine değil, nefsine mukayyet olsun. Dul.
Aslı. Müstesna, sen benim mavi gömleğimi ütüledin mi? Unuttun.
Ah, Ekrem Bey, sabah ilk iş onu ütüleyecektim ama e, kahvaltı telaşına düşünce unutmuşum.
Al işte. Söylüyorum hayatım sana, bunadı diyorum, inanmıyorsun, al.
Siz merak etmeyin, ben şimdi beş dakikada ütü...
Gerek yok. Ben başka bir şey giyerim ama bu iş böyle olmayacak.
E, evet bu iş böyle olmayacak hayatım, söylüyorum. Müstesna, ceza olarak maaşının yarısını kesiyoruz.
Aslıcığım kes saçmalamayı Allah aşkına. Ben şunu söylüyorum. Müstesna tek başına bu koca evin mutfağına, temizliğine, çamaşırına yetişemiyor.
E, evet yetişemiyor. Bunu atalım, yetişenini alalım hayat. Yalnız rica edeceğim, Rus filan olmasın.
Aslıcığım atmaktan bahseden yok burada. Sadece temizlik işlerine bakan birini daha alalım.
Aa, oldu. Yani başka birine daha maaş vereceğiz, öyle mi?
Aa, yok Ekrem Bey, siz hiç zahmet etmeyin. Ben daha çok çalışır, hepsine yetişirim. Masraf olmasın size.
Ay masraf olmasın diyor bak Ekrem'cim. E,
Olur mu müstesna, sana da yazık.
e, o zaman şey yapsın, kızlar yapsın canım, işleri ne?
Ha bak bu iyi fikir. Mesela bugün Kıvılcım başlasın.
Kı Kıvılcım, ben ama kızlar derken...
Sen kızlar derken?
Kızlar derken şeyi dedim, hani hizmetçi kızları dedim. Hizmetçi kızlardan birini alalım dedin ya sen, ondan dedim.
Ha şöyle.
Ha, öyle yani. Ne sen de bakma bu tarafa canım. Allah Allah, hadi işine gücüne dön. Hadi üşüyeceksin canım, git bir an önce başka bir şey bul. Hadi.
Seni niye çağırdığımı merak ediyorsun herhalde.
Evet efendim.
Ee, Ütopya İstihbarat Teşkilatı'nın yaptığı araştırmaya göre dünyadaki küçük dostlarımızdan Leyla'nın kendisine verdiğimiz sihir gücünü kötüye kullandığını öğrenmiş bulunuyorum.
Ama o kendi isteği dışında olan...
Bu işin mazereti olmaz, üzgünüm. Maalesef Leyla'nın elindeki sihir gücünü geri almamız gerekiyor.
Bu kesin bir karar mı? Yani başka bir çözümü?
Kesin. Dünyaya gidip Leyla'nın elindeki bu sihir gücünü sen kendin alacaksın. Yasakları, kuralları çiğneyenlere ceza verilmezse onlar her zaman kuralları çiğnerler.
Anlıyorum efendim.
Evet, şimdi git ve Leyla'nın elindeki güçleri al.
Peki. A, Yüce Onos.
Evet, ne var?
Leyla yani Hades'in sihirinin etkisi altındayken özel güçlerini okuldaki diğer çocukların önünde kullanmıştı.
Tamam tamam. Ben o olaya şahit olan çocukların zihinlerinden o bölümü silerim.
Teşekkürler efendim.